Vallahi girdik. Girdik. Kaç kişisiniz abi? Biri dışarıda galiba. Sizi gidip pusucular sizi. Dışarıdan gelen var. Harbi gelen var. Bir dakika, bomba gelmesin lan kafama. Burada bir yerde. Ben atabilir miyim? Herif eve girdi. Dur bakayım. Niye ben herkese dalıyorum babo? Oğlum solda mısın sağda mısın lan? Ha, vurdular bunu. <laughs> Allah seni kahretmesin Victor herif. Ses yok ama. Dışarıdan sıkıyorlar ya. Burada duvar dibinde. Bir dakika. Lan! Güzel. Çağrısı var. Altta. Kutu açıyor kesin.
Buradayım ben. Yanlış yere sıkıyorsun kankam. Ya abi ne lootlamışsın böyle sen ya. Yukarıdan adam geldi. Bunun arkasında. Burada ne oluyor ya? Bomba. Niye bu kadar loot sıkıntısı yaşıyorum? <laughs> Aa, kaldırmış. Tamam, kim geldi? Gel onu lootla. Gel lootla onu, lootla, kimse yok burada, gel. Çok güzelsin. Müthişsin, harikasın. Başka var mı abi? Artık loot yapmak istiyorum. <clears throat> Adam geldi. Üste. Aynen kanka, sık uzaktan sık. Yetiştirirsin. Yat öyle çatıya. Güvercin gibi yat kardeşim. Güvercin gibi yat öyle çatıya kardeşim, tamam mı? Güvercin gibi yat öyle çatıda. Tam bir keskin nişancı verir misin? Bir denemem var. Teşekkür ediyorum. Şimdi o denemeyi gerçekleştireceğim hemen gözlerinizin önünde. Deneme vakti geliyor arkadaşlar. Hazır mısınız denemeye? Deneyeceğim arkadaş. Neredesin? Seni gördüm. Araç geldi. Okey. Tamam.
Abi sen de birinci denememi yaptım. İkinci denememi şimdi şu karşıdaki kardeşimle yapacağım. Gösterirse ama tabii ki. Bak zıplama oğlum. Zıplayanları daha fazla severim. Planör. Yapar mıyım o vuruşu? Oğlum ne biçim oyun? Bak geri gidiyor bu. Oğlum zıplama, vururum. Yaptık mı o vuruşu? Yaptık o vuruşu. Yedi bir tane. Ah be kardeşim benim ya. Arkadaşlar geleni geçeni uçanı kaçanı ya. Geleni geçeni uçanı kaçanı arkadaşlar. Ne yaptım oğlum ben ya böyle yani gerçekten hardcore film çektik sanki. Bunu bir alayım ama kaçmasın. Öyle bir şey yok kardeşim. Burada bir tane daha vurduğum vardı ya, Victor kılıklı. Zıpırdak vardı ya zıplayan. O nerede acaba? O zıpırdakçıyı da vursaydım çok güzel olacaktı ha. Oğlum ne biçim oynuyoruz bugün var ya, eller yanıyor benim arkadaşlar. Aa ses var. Hayır! Allah cezanı versin, maskaraya bak, alan dışında neler yapıyor. Oğlum benim şurada kilim gelmedi ha, farkında mısınız? Geldi mi yoksa bilmiyorum. Ah! Oo çaldım. Burada da adam var. Oğlum bunlar nereden geldiler? Hacı bunlar nereden türediler? Aa bunlar öldü ama şu tarafta vardı birisi ya. Vallahi ses aldım, billahi ses. Oğlum ben ne biçim AVM kullanıyorum ya. Yani her şey bir kenara. Ya şu konuda da yani kendime duyarsız kalamadım ya. Sen Allah cezanı vermesin. Ses var.
Ya abi bunlar kim? Bunlar nereden türüyorlar? Mehmet takip etti. Osman Vural takip etti. Teşekkür ederim. Aa o aradığım sensin. Aa o bu değil. Bu başka bot. Aa önümde bir tane daha bot var. Çok güzel. Bu oydu sanıyorum işte. Bu oydu. Abi AVM mermim çok az kaldı ya. Vermesi lazım. MG olur abi, oynarız. Zaten 7.62 oynuyordum. Çok kastı, çok kastı, çok kastı. Nereye gidiyor lan? Ne yaptı o anlamadım. Aa araba.
Their vehicle is smoking.
Artık ne diyeyim yani, ne yapayım? Varyasyonel adamlar vuruyorum artık ya. Varyasyonel bir şekilde yani böyle. Fantazi. 20. kilimiz de oldu. Daha hayatta 23 kişi var abi. Hiç durmamamız lazım. Aa araç. İyi olmadı. Şuradan bir yerden sıkıyorlar da.
Their vehicle is smoking.
Allah bunlar fenaymış. Bunları vurmam lazım. Bunlar beni öldürürler.
Bunlar hile abi. Maalesef hileye denk geldik. Allah belanızı versin. Çok, çok söylenecek söz var. Söyleyemiyorum işte. Bir takip eder misiniz arkadaşlar bu arada? Rica etsem. Ya şuraya bak abi ya. Oyunda 25 kişi vardı ben öldüğümde. 20 kill, 30 kill çok rahat geçeceği bu oyunda mahvettiler oyunumu.